Herkese merhaba. Ee, Bugün D J I Osmo Pocket üç için e, benim için olmazsa olmaz iki tane aksesuardan bahsedeceğim sizlere. E, malum kameramız her ne kadar muhteşem de olsa e, şu ekran maalesef beni tatmin etmiyor. Neden derseniz ben sürekli yakında okuma gözlüğü kullanan bir insan olarak gezilerde veya turlarda yakın göremiyorum. Göremediğim için de ne çektiğimi göremiyorum. E, diyeceksiniz D J I Mimo var bunun için. E, telefonunuzdan görebilirsiniz. E, bir elimde telefon, bir elimde e, kamera. Biraz zor oluyor. Şimdi bu aksesuarları aldığımızda bu şekilde kutusunda geliyor. E, Ulanzi U yüz ellinin içinden bakacak olursak e, bir adet e, ürünümüz ve bir adet de şöyle bir alyan çıkıyor. Alyan yine bu vidalarını falan sıkıştırmak için lazım olabilir. E, tabii sadece ben bunu telefon aparatı olarak değil de hani farklı e, ışıktır veya kamera uzantıları için de kullanılabilen bir ürün. Ayrıca e, Ulanzi'nin S T on yedi modeli de yine dediğim gibi bir telefon bağlantı kitinden oluşuyor. E, ürün içeriği sadece şu kadar. Poşetinden de çıkartalım. E, yine hareketli bir mekanizmaya sahip. Şuradan e, telefonunuzun boyutuna göre istediğiniz gibi açıp kapayabildiğiniz bir uzatma genişleme yuvası mevcut. E, bunu D J I Osmo üç kameranızın alt kısmına monte edebilirsiniz. Şu şekilde yine uzatma aparatını takıyoruz cihazımızın. Daha sonra şurada bir e, sıkma yuvası var. Bunu takacağız. Şu şekilde sıkabilirsiniz. Gayet kullanışlı ve sert bir materyalden yapılmış. Ee, bunun altına isterseniz e, hani aydınlatma için ışık da takılabiliyor. Ulanzi S T on yediyi de şu şekilde e, takıp vidasını sıkabiliriz. Sağlam bir şekilde, hiç çıkmayacak şekilde gayet güzel bir e, sıkma sistemi mevcut üstünde aksesuarlarımızın. Bu yine üç yüz altmış derece döndürebilirsiniz. Her yöne dönebiliyor. Yine e, U yüz elli modelimizde aşağı yukarı ve yukarı aşağı oynuyor. Aparat bağlantılarımızı yaptık. Telefonumuzu da şu şekilde buraya biraz daha genişleme yuvasını açmamız gerekiyor. Ben iPhone on dört Pro Max kullanıyorum. Telefonunuzun boyutuna göre ayarlayabilirsiniz. Evet, bu şekilde. Biraz tabii, e, hani bizim D J I Osmo Pocket üç almamızın genel etmenlerinden biri küçük, cebe sığar, avuca sığar ama maalesef böyle görmek için de bazen çektiğim şeyleri gayet mantıklı ve kullanışlı, e, bir hale geliyor. E, bunun için de D J I Mimo'yu açtıktan sonra burada ekranda görüntülerimizi gayet güzel bir şekilde görebiliyoruz. Bunu ve buna benzer içerikler için de kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.